Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ay, Brawl Stars. Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, biz şimdi Brawl Stars'a başladık. Brawl Stars'ta e, Brawl Stars hiç oynamadık arkadaşlar. Brawl Stars videosunu çekmedim. Şimdi siz kanala abone oldunuz, video beğendiniz. Şimdi de çekiyorum. Bunu. Brawl Stars'ı. Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta o zaman Brawl Stars'a geçelim arkadaşlar. Geçelim Brawl Stars'a. Geçelim. Hadi gel. Geçtik. Şimdi arkadaşlar geçtik Brawl Stars'a. Hangi yerde olsun arkadaşlar? Şurada olsun. Arkadaşlar başladık. Brawl Stars'a. Oyun oyuna. Başladık. Ve kanala abone olun. Video beğeni kazanıyorum. Bunu yaparsınız. Ha, yapın. Hadi. Bekliyorum, yapın. Like'lar gelsin. Aboneler gelsin. Arkadaşlar yapayım. Bir adamı öldüreceğim. Arkadaşlar çok zor ya. Hemen yavaşlattı. Mustafa çok iyiymiş. Hayır ya. Kazanamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla böyle bir hata yaptım. Yanlışlıkla yaptım hatayı. Yanlışlıkla hata yaptım. Hata yaptım yanlışlıkla. Hata yaptım. Neden hata yaptım? Arkadaşlar. Keşke hata yapmasaydım ya. Keşke hata yapmasaydım. Neden yaptım ki? Keşke yapmasaydım arkadaşlar. Değil mi? Abone olmadınız. Video beğenmediniz. Bu sefer yapın, tamam mı? Hiç komik değil. Hop. Hop. Arkadaşlar öldürmüyorum. Olmadı. Adam. Arkadaşlar üstüne atlıyorum. Atladım üstüne. Vur vur vur. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar yine hata yaptım ya. Ne yaptım ben? Ben mutluyum arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Ben noobum. Nasıl yapacağım? Bu sefer Edgar seçmeyeceğim. Başka bir karakter seçeceğim. Ben şu karakteri seçeceğim. Arkadaşlar geçtik. Şimdi başladık oyuna. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bir dakika.
Bu sefer geçtik. Şimdi arkadaşlar şimdi geliyoruz. Hop. Adama vuramıyorum. Adam çok güçlü. Lan El Primo çok güçlü ya. Bir El Primo seçeceğim. Ben El Primo seçeceğim ya. Kim karakteri seçeceğim? El Primo seçeceğim. Nerede El Primo? El Primo yok. Kral El Primo'yu seçeceğim. Sen bundan yapabilecek miyim? Acaba? Yaparsam videomu beğenin. Arkadaşlar videomu beğenin. Beğendiniz mi? Şimdi hocam. Oğlum oynamıyor. Oynamaz oynamaz. Oo, bir adam öldürdüm. Adam oynamıyordu. Ama öldürdüm. El Primo çok iyiymiş ya. Ama bok gibi karakter El Primo. Oo, Dynamite var. Ama bu güçlü. Şu anda. El Primo. El Primo. Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm. Hata yaptım ya yine mi? Nasıl hata yapıyorum arkadaşlar? Niye yapıyorum ki? Ben hatayı. Şu hata yapmasayım ya. Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar. E, şimdi karakter seçmiyoruz. Başka karakteri seçiyoruz. Sıra sıra yaptım. Bu karakteri seçeceğiz. Hmm. Dynamite. Arkadaşlar. Ne olacağız? Yani bir dakika. Oyuna başladık. Ama geldim. Şimdi Dynamite'i oynayacağız. Dynamite. Oynayacağız işte. Şimdi atıyorum. Şeriye vuruyorum. Şeriye vuruyorum. Gelin buraya. Adam var. Lan! Lan sen bana nasıl vurabiliyorsun? Oğlum. Oğlum adam bana nasıl vurdu? Adam bana nasıl vurdu? Adam vurabiliyor mu? Adam nasıl vurdu ya? Arkadaşlar adam nasıl vurdu bana? Arkadaş. Başka karakter seçeceğiz. Arkadaşlar durun. Başka bir harita seçeceğim. Başka bir harita. Sonra karakter seçeceğiz. Ne? Başka bir harita seçeyim. Hangi harita olsun? Şu harita olsun.
Ay bu harita olmasın, bu harita olmasın, bu harita olmasın, bu harita. Başka karakter seçtim. Hangi karakter? Hmm, şunu istiyorum. Şimdi arkadaşlar geldik. Sıçtık arkadaşlar. Sıçtık. Sıçtık. Şimdi sıçtık. Ana. Sıçtık arkadaşlar, ne yapacağız? Hayır ya, sıçtık demiştim. Sıçtık işte, sıçtık. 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 Arkadaşlar. Sıçtık. Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben noobum ya. Ben kötü bokluyum. Ben yapamıyorum şunu. Kim yaparsa yapsın. Alo. Allah'a emanet. Alamadık arkadaşlar. Gittik. Sıçtık arkadaşlar yine. Sıçtık. Lan bana niye? Ben kötü bokluyum ya. Nasıl yapamam? Bir dakika. Hayır. Arkadaşlar ben kötü bokluyum ya. Ben kötü bokluyum ya. Arkadaşlar burada bölüm bitti. Çok kısa bir bölümdü ama bitti. Artık bitti bölüm. Burada devamını çekeceğim. Burada burada devamını çekeceğim. Bu, bu videoya tıklayın. Bu videoya tıklayın. Bu videoya tıklayın. Kadar. Kadar. O videoya tıklayın. Ve kendinize görüşürüz. Görüşürüz. Ve bay bay. Kanala abone olun. Video benim ve bay bay. Arkadaşlar. Görüşürüz.